Samet Atılgan kimdir?
Samet Atılgan kimdir? Sakarya Akyazı doğumlu bir kişidir. Yani memleketim aslen Trabzon. Büyüklerimiz oradan gelmişler. İşte ondan sonra da ben doğma büyüme olarak Sakarya Akyazı'da yetiştim, büyüdüm. Ondan sonra da birkaç gurbet hayatı oldu öğretmenlikten dolayı. Ondan sonra da yine tekrardan şu an Sakarya Akyazı'da yaşamaya devam ediyorum.
Öğretmenlik Samet Atılgan'a ne öğretti?
Öğretmenliğin bana öğrettiği en önemli şeylerden bir tanesi insanları tanıma oldu. Ve insanlarla beraber mekanları tanıma oldu. Yani insan ve mekanı öğretmenlikte bütünleştirdiğimi söyleyebilirim.
İçinizdeki şairle tanışmanız nasıl oldu?
Bu çocukluk yıllarıma dayanıyor sanırım. Yani tahminim o yönde. Çünkü çocukluğumda daha kırsal bir ortamda yetişmiştim. Orada sesle ilgili bir ilişkimin olduğunu düşünüyorum. Yani sesle çok kuvvetli bir ilişkim vardı. Hani bunu sadece müzik olarak söylemiyorum. Yani hem doğa ortamı hem etrafta olan canlılık anlamında bir sesle hep irtibatım vardı. Ve bu sesi bir yere oturtmaya ve yerleştirmeye çalışıyordum. Ve bununla ilgili denemelerim de oldu. Küçük küçük. Bunu belki sözle bütünleştirmem biraz geç oldu. Ama büyük oranda ses ilişkisine dayandığını söyleyebilirim.
İlk göz ağrım dediğiniz o şiir hala hatırınızda mı?
Hatırımda sanırım üniversite yıllarında olacak. Üniversitenin birinci ya da ikinci yılında orada bir dergi çıkarmıştık. Fakülte arkadaşlarımızla beraber. Orada ne çıkar diye bir şiir yazmıştım ve ilk o sayıda çıkmıştı. Oradaki heyecanımı unutmuyorum.
Okurla ilk buluşması dergiler ile olan bir şair olarak dergilerin hayatınızdaki yeri nedir? Dergiler Türk Edebiyatı'nın neresindedir?
Cemil Meriç'in güzel bir ifadesi var. E, Diyor ki, kitap fazla ciddi, gazete fazla sorumsuz, dergi hür fikrin kalesi. Buradan da anlıyoruz ki dergiler hür fikrin kaleleri gerçekten. Bir de dergilerin şöyle bir yönü var. Yani kitap sürecine geçmeden önce sizi yetiştiriyor. Yani hem orada tanıştığınız editörler, arkadaşlık ilişkileri size bir tecrübe katıyor. Ve o tecrübeden geçtikten sonra siz bir yere gelmiş oluyorsunuz. Yani bence o tecrübeden geçmeden, yani dergi tecrübesinden geçmeden bir yere gelmek çok daha acemice olur diye düşünüyorum. Dergilerin böyle bir basamak görevi olduğunu düşünüyorum.
Şiirleriniz okurla ilk buluştuğunda ne hissettiniz? Bu his hangi kelimeyle vücut bulur?
Büyük oranda şaşkınlık. Özellikle hani Buluşma anında ya da onun size söylediği bir mısra, bir karşılık size bir şaşkınlık hissi uyandırıyor. Ondan sonra da şöyle bir şey oluyor. Karşı tarafa yazgınızın geçirildiği hissi. Yani sanki yazgınız onun eline geçmiş ve onlar size oradan bir şeyler söylüyormuş gibi.
Cengiz Han Genç ile ortak şiir yazmak bir yol arkadaşlığının tezahürü mü?
Hem öyle hem de Cengiz Han'la hani Erzurum'da görev yaptığım sürede bir dostluk ilişkimiz de oldu. Oradan kalan da bir şey var. Büyük oranda oraya da dayanıyor. Bir yol arkadaşlığı da var. Ortak şiirin de yine bir arada bulunduğumuz bir günde otururken Gümüşhane'de, öyle bir hatırası da var. Gümüşhane'de otururken öyle bir şiir yazmak aklımıza geldi ve birden oluşan bir şiirdi. Onun hikayesi de öyle.
Şiirlerinizin iki kapak arasında toplanma serencamı nasıl gerçekleşti?
Aslında yani beklediğimden biraz erken oldu diye düşünüyorum. Ama şu anlamda erken. Hani ben birkaç yıl daha beklemeyi düşünüyordum ama dosyamın yayınlanabilecek kadar da bir seviyeye geldiğini çok görmediğimi anladım sonradan. İşte arkadaş ortamında otururken onların desteğiyle aslında senin dosyan olmuş, tamamlanmış dediklerinde ben tekrardan dosyama oturup çalıştım ve bitirdiğimde içime sinen bütüncül bir dosya olduğunu gördüm diyebilirim.
Kitabınızın ismi Yer Çok ve Adımlarımız. Bu isimle Samet Atılgan bize ne söyler?
Aslında bu isimle beraber ben bir uzun yol işaretini anlatmak istemiştim. Kitabın görselinde de o var çünkü. Çocukluktan başlayan, o doğumla beraber başlayan bir yolculuğu var insanın. Ve o yolculuk aslında ölümüne kadar devam ediyor. Ve bu çok arayışa müsait ve bu arayış esnasında insan çok fazla şeyle karşılaşıyor. Çok farklı yerlere yönelebiliyor. O yüzden insanın bu süreçte hem göreceği yer çok fazla, hem bunu maddi bir mekan olarak da anlayabiliriz. Daha soyut bir mekan olarak da düşünebiliriz. Ha, bu anlamda insanın arayışının çok uzun süreceğine bir işaret yapmak istedim ve bu arayışı da imkan oldukça ilerleyen kitaplarda da sürdüreceğim ve takipçisi olacağım.
Kitap Haber sitesinde yayınlanan bir eleştiri yazısında şiirlerinizde gelenek bekçiliği yaptığınız dile getiriliyor. Modern dünyada nedir size gelenek bekçiliği yaptıran mesele?
Aslında o eleştiri kitabın daha çok ikinci bölümüyle alakalıydı. Çünkü ikinci bölümdeki şiirlerde biraz daha Yani geleneğe yaslanan, oradan alıp yürüyen bir şiir birikimi vardı. O eleştiri daha çok sanırım oraya yönelikti. Aslında gelenek bekçiliğini tam olarak yaptığım söylenebilir mi? Evet, hepimiz bir takım şeylerle gelenekten besleniyoruz ama gelenek de birikerek ilerleyen bir şey. Yani günümüzdeki en modern şiirde bile mutlaka geleneğin bir izi vardır. Yani o yüzden az çok her insan gelenek bekçiliği tutmuştur ya da yapmıştır. Ama birebir anlamda geleneği tam anlamıyla hani bekçilik anlamında taşıdığım ya da onu yaptığım söylenemez bu kitap için.
Hüseyin Akın ise şiirlerinizi yeni hece yaslı şiirler olarak yorumluyor. Siz şiirlerinizi nereye yaslıyorsunuz?
Tespiti büyük oranda doğru. Türk şiirinde son zamanlarda yeni hece denilen bir kavram ortaya çıktı. Aslında bu hepimizin bildiği klasik hece şiirinin dışında modern dünyanın birikimlerini de imkanlarını da içinde barındıran bir hece şiirini e, anlatmak için kullanılan bir kavram, yeni hece. Bunu birkaç arkadaş şu an Türkiye'de, Türk şiir ortamında yapmaya çalışıyor. Bunlardan bir tanesi de Tuğrul Çolak. Ben de o akım içerisinde, o çıkış içerisinde kendimi görüyorum. Ya buradaki amacımız bildiğimiz klasik anlamdaki hece şiirini daha farklı, günümüze daha uyarlı bir şekilde yarınlara aktarabilmek.
Bakışlarının hangi çocukluğudur utanma, yüz kızartıp kurtarmış seni gül kavgasından. Bir su içimi kadar dokunaksız güzellik, birikmiş gözlerine ahulara hırsından. Dizelerinizde okurken kullandığınız kelimeler, tını ve hece ölçüsü. Gül Kavgası şiirinin tekniğiyle Samet Atılgan bize neyi hatırlatır?
Aslında orada biraz Sezai Karakoç'un Mona Rosa'sında yaptığı gibi gül imgesini farklı bir şekilde anlatmak istedim. Mona Rosa'da e, Sezai Karakoç, hani Mona tek demek, e, Rosa gül demek. Orada e, unutulan gül kavramını Sezai Bey tekrardan hatırlatmak için öyle bir şiir yazdığını söylemişti. Benim burada yaptığım da gül kavgası, yani gül biliyorsunuz aşkı temsil ediyor. Özellikle bizim e, eski edebiyatımızda. E, burada günümüzde insanların aşkla çok kavgalı olduğunu düşünerekten eski döneme nazaran çok daha kavgalı bir aşk ilişkisi olduğunu düşündüm. Ve bunu e, modern dünyanın bir e, parçası olarak Gül Kavgası şiirime taşımaya çalıştım. Aslında Gül Kavgası büyük oranda bunun bir örneği. Bunu yaparken de eski şiirin tekniklerinden yararlanmaya çalıştım.
Samet Atılgan yıllar sonra nasıl anılmak ister? Bugün bunun için ne yapıyor?
Yıllar sonra iyi bir şair olarak anılmak isterim tabii ki. Bunun için bugün ne yapıyorum? Şiir yazmaya devam ediyorum. Şiirin yanı sıra poetik yazılar da yazmaya gayret ediyorum. Şunu da söyleyebilirim. Yani şiirimi olabildiğince yenileyerek daha iyi bir noktaya ulaştırmak için çalışıyorum.
Beni okumaya ilk şu dizemden başlasınlar dediğiniz o dizeler hangileri?
Kitabımın ilk şiiri olan Kendilik Aşısı şiirinin dörtlüğü var. Aslında çok bilinçli bir şekilde onu da ben ilk sayfaya aldım. Orada şöyle bir ilk mısra var. Bu bana korkusuz yurt bahşetmiş gözü peklik, bu yazgı bir yaprağın yer açması dilime diye başlıyor dörtlük. Orası benim için kilit bir nokta. Oradan başlayabilirler.
Çıktığınız edebiyat yolculuğunda size yol açan, fener tutan, eşlik eden yazar ya da şairler kimlerdir?
Tabii bunların sayısı çok fazla. Yani birkaç tanesini örnekleyebilirim. Ahmet Haşim bu anlamda benim için önemlidir. Yani kendi döneminde sivil kalmayı başarmış bir şair ve yazardır. Sonrasında Kemal Tahir'i söyleyebilirim. Adalet Ağaoğlu'nu söyleyebilirim. Turgut Uyar, Cemal Süreya, İsmet Özel. Bir de tabii şiirimin başladığı noktada, yani bu edebiyat ortamına girmemde önemli pay sahibi olan Ali Bey, Ali Ayçil'i de yine anmak isterim.
Hangi dize, hangi şairi sizin için vazgeçilmez kıldı?
Ee, Nilay Özer'in Tapınacak şiirinde geçen bir mısra var. Dünyada bir yer burası, yaptığını beğendim mi?
O şiiri ben yazmalıydım dediğiniz bir şiir var mı?
Tabii yine bu da çok farklı şekilde cevaplandırılabilecek bir soru. Ruh durumuma göre bu değişebilir. Şu an için İsmet Özel'in Bir Yusuf Masalı'nda geçen münacat şiiri diyebilirim.
Dönüp dönüp okuduğunuz bir kitap mutlaka vardır. Bu kitap neden kendini size tekrar tekrar okutuyor?
Milan Kundera'nın Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği diye bir romanı var. Şiirlerimi yazma serüvenimde bu kitabı epey bir karıştırmıştım. Yani öncesinde okumuştum o kitabı. Orada insanın varoluşuna dair çok farklı ve ufuk açıcı fikirler sunuyordu. Şiirimin de bir tarafıyla oraya yaslı olması bu kitabı o süreçte tekrar tekrar okumama vesile oldu.
Son günlerde tartışmalara sebep olan Türk şiiri öldü iddiasının sizdeki karşılığı nedir? Gerçekten Türk şiiri öldü mü?
Bu söylem aslında zaman zaman edebiyat ortamında konuşuluyor, tartışılıyor. Aslında bu hazır bir gündem. Sürekli belli bir zaman geçince işte Türk şiiri öldü mü ya da ölüyor mu gibi söylemler ortaya atılıyor. Bence bu suni bir gündem. Belki bazı şairlerin kendi dönemlerinin geride kalmasıyla beraber ortaya çıkardıkları bir söylem de olabilir. Ben çok güçlü bir tarafı olduğunu düşünmüyorum.
Şiiri kalıcı kılan şiirin güzelliği midir yoksa şairin duruşu mu?
En başta şiirin e, güzel oluşu, iyi oluşu bence kalıcı olmasında etkilidir. Ama bunun için de şair mutlaka bunu desteklemeli ve perçinlemelidir.
Klasik bir soruyla devam edelim. Yazmasaydı Samet Atılgan ne kaybederdi?
Çok bir şey kaybeder miydim? Kaybetmezdim belki. Ya da beş yıl önce sorsaydınız kaybettiğimi söyleyebilirdim. Burada şöyle bir e, anekdot anlatabilirim. Sait Faik'in bir hikayesinde geçer. Hikayesine başlamadan önce e, yazmayı bırakacağını kendine telkin eder. Daha sonra bir balık avına çıkarlar. Balık avında işte bir bölüşme anı yaşanır. Bölüşme anında bir kişiye hakkını vermezler. O esnada Sait Faik bu durumu görür ve der ki yazmasaydım deli olacaktım ve hemen e, şehre geldiğinde bir kalem ve kağıt alır. O hikayeyi yazmaya başlar. Yani yazmasaydım deli olacaktımın karşılığı sanırım bir haksızlık ya da bir tahammülsüzlük durumunda olan bir şeye karşılık gelebilir diye düşünüyorum.
Bizim sayfa olarak yaptığımız bir çalışma var. Konuklarımızdan aldığımız bazı tavsiyeler. Sizden de almak isteriz. Bir kelime,
Su.
bir şiir,
Hüseyin Atlansoy, Yüzümdeki Eşik.
bir kitap,
Var olmanın dayanılmaz hafifliği.
bir film,
Bir zamanlar Anadolu'da.
bir türkü.
Neşet Ertaş'tan Açma Zülüflerin.
Çok güzel bir söyleşi oldu. Muhafazakar Lugat bin bir kelime olarak teşekkür ederiz. Kapanışı bir şiirinizle yapalım.
Ütopik bir tasma. Yontuk düzleri geçtim, kırgı ve bayırları. Bir boşluktan yontulmuş sesimle dönüyorum. Kimseler dokunmamış boşluk yiyen yerine. Bu kez diplere doğru sarkıtarak ipleri, bir kurban daha lazım. Eğilmesin boyunlar. Sonra alışır dünya döktüğü tüylerine. Tüylere dokundukça kokusu çıkar vaktin. Tanelenmiş elleri karıncalanır birden. Günler kucaklaşırken vardım ve kalkıyorum bir dağın bir trene omuz verdiği yerden. Saymazsak insanın geç kalmış varlık yanını, Giddens'tan konuşmazsak Juggernaut'tan hiç, kinim yoktu kimseye. Kullanıcı hatası der çıkardım tasarıdan, eşrefli kısmı hariç. Hataya muhtaçlık tasarıdan değilmiş Rabbim. Balıklarım biliyor ve pullarımdaki o huzur. Sonunda bir iyilik kaç balığı dolaşıp gelir, kaç çömlekçi eskitir beni onardığın çamur. Durmadan dört köşe bir sevinci karışladım. Unutmuştum kendimden nasıl kovulduğumu. Kader demişti çocuk, o anahtarlı teyze. Bir ısırık bıraktı henüz acılaşmamış. Herkes oradan girmek istiyor kalbimize.
Bütün kullanıcılar çöküp yanıldığında hakiki bir yabancın sayılır mıyım Rabbim? Yani bugün gelen, yarın gitmeyen insan, ben. Zamansız hezimetler, çirkin duranla savaş, dünya hali ve temyiz, panik atak ve telaş. Eksik olmanın büyük hayretidir diyorum. Tasarıya ütopik bir tasma veriyorum. Suyumla iniyorum yeryüzüne yeniden.